Kaldı.
Tamam. Ee, <laughs> yine çok sevdiğim bir eser.
Türkülere hiçbir zaman doyulmuyor ama en azından az da olsa
Ben de bu yayladan Şah'a gidelim isimli bir eser.
tüm dostlarımıza armağan olsun.
Evet, bütün izleyenlere, dinleyenlere armağanımız olsun.
Karşıda görünen hey dost ne güzel yayla. Bir dem süremedim hey dost, giderim böyle. Ala gözlü pirim pirim sen himmet eyle. Ben de bu yayladan hey dost şaha giderim. Ala gözlü pirim pirim sen himmet eyle. Ben de bu yayladan hey dost şaha giderim. Alınmış abdestim hey dost aldırırlarsa, kılınmış namazım hey dost kıldırırlarsa, siz de şah diyeni hey dost öldürürlerse, ben de bu yayladan hey dost şaha giderim. Siz de şah diyeni hey dost öldürürlerse, ben de bu yayladan hey dost şaha giderim. Pir Sultan Abdalım hey dost, dünya durulmaz. Gitti giden ömür ömür geri dönülmez. Gözlerimde şah yolundan hey dost ayrılmaz. Ben de bu yayladan hey dost şaha giderim.
Gözlerimde şah yolundan hey dost ayrılmaz. Ben de bu yayladan hey dost şaha giderim. Ben de bu yayladan hey dost şaha giderim.
Ağzına
Çok güzel
Çok
sağlık hocam.
Pirsan Abdal'ın çok güzel bir eseri.
teşekkürler. Evet, Pir Sultan ablanın e,
Vallahi güzel.
Sesinize, yüreğinize, nefesinize sağlık.
sözleriyle.
Eski türküler başka oluyor değil mi?
E, çok güzel. Şimdi ben bir ara e, Davut Suları'yı <laughs> yani eskileri özellikle çok dinlerim ama Davut Suları, ondan sonra Aşk Daimi, Aşk Mahsuni Şerif.
Hı hı.
Bunlar hani her ne kadar gitar çalıyor olsam da ciddi anlamda e, çok sevdim, çok saygı duydum.
Hı hı.
Tabii bütün halk müziği ozanlarımız öyle.
Hı hı.
Yani dinlerken şöyle düşündüm hep. Hani insan nasıl bir duygu ve düşünce içerisinde olur da hani bu kadar güzel şeyler üretebilir? Yani neler yaşayabilir, nasıl bir e, sevda haline düşebilir de böylesine güzel dolu dolu şeyler yazabilir.
Değil mi? Hı hı.
Hani e, işte okuma yazmaları var ama hani şimdiki deyimiyle işte diyelim ki bir fakülte bir şey e, eğitimi yok.
Hı hı.
İşte tamamen kendi toplumu içerisinde gezip gördükleriyle, yaşadıklarıyla dile getirdikleri eserler ama ciddi anlamda hani içerik çok yoğun, çok derin, hani çok güzel eserler.
Hı hı. Mutlaka. Yani öyle e, farklı kelimelerle öyle farklı duyguları yaşatıyorlar ki insanlara. İşte şah diyeni vurursan diyor. Bir yandan isyan var, bir yandan özlem var, bir yandan hasret var.
Evet yani. <laughs> Tabii.
Her duyguyu gerçekten yaşatıyor.
Kesinlikle.
Ee, biraz önce söylediğimiz gibi türkülerimiz gerçekten çok başka.
Öyle öyle.
<clears throat> Yani bizlerin yaşanmışlıkları, hani bazen e, öyle anlar geliyor ki insanın kelime dağarcığı yetmiyor bir şeyleri anlatmaya ama işte kağıda kaleme böyle döküyorlar.
Evet, evet.
Hele bir de müzik ezgileri eklendiği zaman en azından bir şeyleri çok daha iyi anlayabiliyoruz.
Çok daha farklı, çok daha zengin oluyor.
Yani düşünsenize, bir insan düşmanına bile gül atabiliyorsa, dostuna düşmanına bile gül atabiliyorsa herhalde çok fazla konuşulacak bir şey olmasa gerek.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle. Yani çok çok güzel bir şey.
Ee, Pınar Sağ ile bir düetimiz vardı değil mi albümde? Yanlış hatırlamıyorsam. Çok güzel bir eserdi o da.
Hı, Pınar, Pınar Aydınlar.
Hı hı.
Aydınlar tabii.
Ee, hala eski soy ismiyle.
Onunla. <laughs>
<chuckles> Bir de herhalde alışkanlık olsa gerek.
Tabii
Bazı
E, tabii
yani.
şeylere alıştığımız zaman kopmuyor.
alışkanlık da oluyor. Evet.
Birçok dostumuz da bu konuda size yardımcı oldu değil mi albüm aşamasında? Eserleriyle olsun. Tek düet mi var yoksa farklı e, düetlerimiz var mı?
Düet evet sadece Pınar Hanım'la var.
Ama Ferhat Tunç'un falan eserleri var.
Tabii eserleri
Yanlış
Ferhat abinin eseri var.
var.
hatırlamıyorsam.
Onda.
Eserleri var. Aynı zamanda işte e, albüm için yorumları da var. Şimdi albüm mesela dış kapaklarına genel olarak insanlar hani böyle bir albüm alıp çevirdikleri zaman arkasında işte hangi eserler var diye bakarlar böyle.
Hı hı.
Ee, biraz kitap okumayı falan da seviyoruz. Bu babda işte biz de özellikle aslında kitap alıp okurken arkasına bakıyoruz kimler ne demiş e, diye.
Hı hı.
Şimdi ben e, oradan esinlenerek e, Bunun tasarımında, bu albümün tasarımında şey yaptık. E, o bölümü direkt albümün arkasına aldık.
Hı hı.
İşte eserleri çalıştıktan sonra tekrar sahiplerine gönderdik. İşte bir dinleyin, hani yorumlarınızı istiyoruz.
Hı hı.
E, tabii birçoğunun beklentisi şey, hani içerisinde olacak düşüncesi vardı.
Hı hı.
Biz onların hepsini sonuna ekledik. E, işte sağ olsunlar dinleyenler e, yorumlarını yaptılar. Biz de sonuna ekledik. Böyle farklı bir şey oldu.
Arka kapı.
Farklı bir çalışma da çıktı ortaya.
Zaten son zamanlarda hani böyle artık klişeleşmiş belli, e, şeyler vardı. Evet, ben, e, zaten birebir inceledim albümü de.
Hı hı.
Artık eskisi gibi değil. Önceden işte albüme isim verdikleri zaman mutlaka o albüm içerisinde bulunan bir eser seçerlerdi. Ya da işte bir türkü sözünü mutlaka koyarlardı.
Hı hı.
E, şimdi artık gerçekten her şey çok farklılaştı. İnsanlar çok
Evet yani.
Evet.
daha dikkat ediyorlar.
Evet.
Bir nevi teknolojinin ilerlemesi.
Onu mesela tabii tabii yani ismi konusunda işte düşünürken ben işte telefon açtım. Hani bir şey geldi aklıma, Cengiz'e söyledim. Ee, o da o esnada e, bunu söyledi. Hani yıldızların öyküsü olsun dedi.
Hı hı.
<laughs> Çok güzel bir şey de oldu zaten.
Ee, Yıldızların Öyküsü gerçekten güzel.
Albüme de uydu.
En azından yıldızlarla sundunuz bize.
Yani.
Sevdanızı, yüreğinizi, sesinizi çok iyi. Ee, eser ama albümde böyle bir eser yok değil mi? Sadece isim bu.
Yok.
Tabii sadece isim.
Hı hı. Yani herhangi bir şey.
Biz isim, isim koyduk.
Ama tabii bu bizim için bir yıldız. Yani sonuçta ilk albümümüz olduğu için işte yolumuza ışık tutacak e, bir yön gösterici yıldızımız oldu en azından ilk başta bizim için bir yıldız gerçekten.
Hı hı. Hı hı. İlkler zaten çok önemli olsa gerek değil mi? Her anlamda çok önemli.
Çok tabii tabii yani.
Çünkü dediğiniz gibi bir şekilde ışık tutması gerekiyor size ki gelecekle ilgili daha, e, sağlam temeller atabilelim.
Evet. Öyle, öyle.
Cengiz Bey, güzel bir türkü daha dinleyelim sizden. Bugün bol bol yoracağız sizi türküleri dinleyerek.
Evet, türkü dinleyelim. Yok yok. Bu güzel bir yorgunluk ya.
Yok, e, türkü söylemek de <laughs> yorulmaz ki Cengiz'in de çok sevdiği şeydir yani.
Ben Ferhat abinin
Hı hı.
Özellikle.
parçasını okuyayım, Yıldız'ım.
Tamam, Ferhat Bey'e de buradan selamlar olsun.
Saygılar, sevgiler abime. Ses la sol kalsın. Karar verirsin.
Mor dağların yıldızı, hüzünlere saldın bizi. Mor dağların yıldızı, hüzünlere saldın bizi. Kınalı kızı, yüreğimdeki sızı. Dersimin kınalı kızı, yüreğimdeki sızı. Yıldızım yıldızım, dağlarda çalan sazım.
Bahar geldi, güller açtı, neredesin gül? Bahar geldi, güller açtı, neredesin gül nazı? Mor dağları sardılar, canımdan can aldılar. Dağları sardılar, canımdan can aldılar. Gecenin karanlığında yıldızımı vurdular. Gecenin karanlığında yıldızımı vurdular. Yıldızım, yıldızım, dağlarda çalan sazım. Güller açtı, neredesin gül nazım? Bahar geldi, güller açtı, neredesin gül nazım? Bahar geldi, güller açtı, neredesin gül nazım?
Çok teşekkürler. Sesinize sağlık.
Sağ olun. Bu da Ferhat abi.
Ferhat hocamıza da buradan dinliyordur.
İnşallah.
En azından onun güzel eserine de yer vermiş olduk.
Evet, sağ olsun.
Ee, albümde kendi eserleriniz de vardı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, Dur Etme benim eserimde.
Hı hı. Söz.
Neredesin Engin Hoca'nın Sevdiğin Gönül, söz Engin, müzik benim.
Hı hı.
Halay var. Kurulsun halayımız Engin eseri.
Hı hı.
Dört tane bize ait eser var albümde.
Çok güzel. Ee, yazmaya devam ediyoruz tabii.
Tabii tabii durmak yani <laughs> durmaksızın.
Durmaksızın. En azından hani e, seslendirmek tabii ki güzel. Hani bir e, ama kendi yazdığınız eseri seslendirmek çok daha farklı olsa gerek.
Tabii tabii mutlaka gerekiyor ya. Yani şimdi bakıyorsun hakikaten yani yirmi parçalık albüm yapıyor insanlar, bakıyorsun kendisine ait bir tane beste yok, bir eser yok, bir şey yok yani.
Hı hı. En azından e, duygularını, düşüncelerini kal- kaleme kağıda döküldüğü zaman o insan çok daha iyi anlatır yaşama, <clears throat> yaşadıklarını ya da hissettiklerini. Çünkü bir şekilde e, sadece söylemekle yet, yeterli olmuyor. E, karşınızdaki insanlara sunduğunuz önce kendinizin yaşaması gerekiyor ki en azından onlara da anlatabilirsiniz, dinlendirebilirsiniz.
Kesinlikle tabii.
Bu anlamda.
Eee, sadece böyle beste tarzı falan mı yazıyoruz yoksa başka, eee, karalamalarımız, işte kitap tarzı ya da farklı şeyler var mı?
E, şu anlık benim yok. <laughs> Cengiz'in var mı bilmiyorum.
Ya da en azından bunları düşünüyor muyuz?
<laughs>
Genelde yok yani şu mü- müzikal anlamda çalışıyorum yani beste anlamında var.
Hı hı.
Yani şimdi yeni bir az önce bahsettiğiniz yeni bir şeyler olur mu falan.
Hı hı.
Hani şu an yeni bir albüm yapalım desek hazırda var beş altı tane falan ama yani zamanla ama bugün yaptığınız şeyler işte bir ay sonra falan ya şunu şöyle yapsam falan daha iyi olur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O tür değişiklikler. Yani ondan da onun içindir hani biraz olgunlaşması gerekiyor derler. Yani süreçte aslında yani bugün yaptım hemen stüdyoya gireyim okuyayım falan galiba biraz daha zaman geçmesi gerekiyor.
Hı hı. Çok da doğru. Hı hı.
Yani beş defa değil de yirmi defa okumak gerekir.
Hı hı.
Yani yapılan bir şey. Daha da iyi oturuyor, olgunlaşıyor. Ondan sonra evet hazır deriz ya da hazırız deyip o şekilde başlamak gerekiyor.
Dedikten sonra da startı. Hı hı. Beste ve albüm var, e, anonim var değil mi albümümüzde?
Anonim.
Hı hı. Anladım. Peki şey mi, e, derleme tarzı, sonuçta Tunceli'yiz e, köken olarak. E, orada o kadar